Gazi Meclisimizin Sayın Başkanı, değerli milletvekilleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile bağlı ve ilgili kuruluşlarımızın 2025 yılı Bütçe Kanunu teklifi ve 2023 yılı Kesin Hesap Kanunu teklifinin görüşülmesi vesilesiyle sizlerin huzurundayım. Yapacağımız görüşmelerin ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu süreçte katkılarından dolayı Plan ve Bütçe Komisyonu'nun bütün üyelerine, önceki dönem bakanlarımıza, çalışma arkadaşlarıma ve bu süreçte sizlerin yapacağı her türlü katkı için sayın milletvekillerimize de teşekkür ediyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde son 22 yılda AK Parti hükümetlerimiz döneminde ulaştırma ve haberleşme alanında büyük ve önemli projelere çok şükür imza attık. Ülkemize adeta çağ atlattık. Ülke satında 2003 şantiyede görev alan arkadaşlarımızla birlikte toplam 223 bin çalışanımızla karayolu, demiryolu, havayolu, deniz yolu ve haberleşme projelerimizle ülkemizin ulaşım ve iletişim ağını her geçen gün geliştiriyoruz. Böylece yük ve yolcu taşımacılığı ile veri iletişiminde daha hızlı, daha güvenli ve çevreye duyarlı bir dönemi başlattık. Türkiye yüzyılında bakanlığımız faaliyetlerini insan ve çevre odaklı, akıllı ve güvenli entegre ulaştırma sistemleri ve hızlı iletişim ağlarıyla dünyada öncü olmak vizyonuyla yürütüyoruz. Ulaştırmada küresel değişimleri de dikkate alarak gerçekleştirdiğimiz projelerle insanımızın yaşam kalitesini yükseltiyor, ülkemizin kalkınmasına önemli katkılar sağlıyoruz. Afete dirençli net sıfır emisyon hedeflerini gözeten, dijitalleşmeye özen veren ve riskleri yönetebilen ulaştırma politikalarımızla projelerimizi planlıyoruz ve yürütüyoruz. Yürüttüğü faaliyetlerin karbon emisyonunu hesaplayan ilk bakanlık olarak iklim değişikliğinin etkilerini önemsiyor, tüm projelerimizin çevreye duyarlı ve ekolojik dengeyi korumasına önem gösteriyoruz. Asya, Avrupa ve Afrika olmak üzere üç kıtayı birbirine bağlayan jeopolitik konumu ve önemli ticaret yollarının üzerinde bulunması, ülkemiz lojistik ve ulaşım açısından bir merkez haline geldi. Allah Teala bu coğrafyayı bize nasip etti çok şükür. Yine Yine benzer bir haritayı gösteriyorum. Ülkemiz 4 saatlik uçuşla, sadece 4 saatlik uçuş süresiyle yaklaşık 1,5 milyar insanın yaşadığı ve Dünya Bankası verilerine göre 51,2 trilyon dolarlık gayri safi milli hasılaya sahip 67 ülkenin tam merkezinde bulunuyoruz. Söz konusu konumumuzun getirdiği bu avantajlardan hareketle ulaşım ve iletişim stratejilerimizi küresel ve bölgesel şartları dikkate alarak oluşturuyoruz ve geliştiriyoruz. Çin, Doğu Asya ve Hindistan'dan gelen yükleri Basra Körfezi'nden Avrupa'ya taşıyacak Kalkınma Yolu projesiyle uluslararası işbirliği çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yine projenin ülkemizdeki geçişinin demiryolu olarak 2094 kilometre, karayolu olarak da 1923 kilometrelik kesimde yapım çalışmalarını yürütüyoruz. Olmazsa olmaz projelerimizden bir tanesi de Zengezur geçişi. Bu Zengezur geçişiyle bunun hayata geçirilmesiyle Azerbaycan'a ve bütün Orta Asya'ya ve Uzak Doğu'ya erişimi doğrudan da sağlamış olacağız. Sayın Başkan, değerli milletvekillerim, AK Parti hükümetlerimiz döneminde uluslararası emtia fiyatlarının dikkate aldığımızda sadece Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımızın yaptığı yatırımların toplamı 281 milyar dolardır. Hayırlı uğurlu olsun. Gece gündüz yağmur çamur demeden aralıksız çalışıyoruz. Ülkemizin ve vatandaşımızın hizmetine yeni projeler sunarak hizmet yarışı veriyoruz. Bakın, sadece 2024 yılında 4 sektörde 28 ilde toplam 118 milyar liralık 51 projeyi bitirerek hizmete açtık. Geçen yıl onayladığınız projenin net çıktılarından bir tanesidir. Bütçemizin, düzeltiyorum. Demir yollarında 10.948 kilometre olan ağımızı 13.919 kilometreye çıkararak mevcut hatlarımızın büyük bölümünü elektrikli ve sinyalli hale getirdik. Ülkemizi hızlı trenle buluşturarak hızlı tren ağımızı 2251 kilometreye çıkardık. Ankara-Sivas hızlı demiryolu ağını hizmete açtık. Hızlı tren hatları ile ülke genelinde açıldığı günden itibaren tam 92 milyon yolcuya hizmet ettik. 2028 yılına kadar demiryolu hat uzunluğunu 17.287 kilometreye, 12 olan lojistik merkez sayısını da inşallah 25'e çıkaracağız. 2053 yılına kadar demiryolu hat uzunluğumuzu 28.590 kilometreye çıkararak ülkemizin her tarafına inşallah ulaşmış olacağız.
2025 yılında Kayseri, Niğde, Sivas lojistik merkezleri, Çerkezköy Kapıkule hızlı tren hattı, Gelemen Tekkeköy demiryolu iltisak hattı, Torbalı Ödemiş Çatal Tire, Malatya Elazığ sinyalizasyon projelerini tamamlayarak hizmete alacağız. İstanbul Kuzey Demiryolu geçişi hattını, İstanbul Kuzey Demiryolu hattını hayata geçirerek Asya ve Avrupa'yı tekrar birbirine bağlayacağız inşallah.
Değerli milletvekilleri, <clears throat> Sayın Bakan süreyi bir tutalım, izin verirseniz. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, değerli arkadaşlarım, lütfen Sayın Bakan'ı dinleyelim. Zira o kendi görüşlerini, kendi bütçesini anlatacak. Sizler de dinlendi. O yüzden laf atmadan eğer dinlersek daha iyi anlaşılır. Sayın Bakan'ın konuşmasına lütfen izin verelim. Sayın Bakan buyurun. Siz genel kurula hitap edin efendim.
Ovaköy, Kırıkkale, Çorum hızlı tren projelerini ve Amanosları demiryolu ve otoyolu ile geçen dört yol hassa projemizin yapım çalışmalarına inşallah başlayacağız. Sivas Çetinkaya Malatya, Gaziantep Şanlıurfa, Şanlıurfa Mardin, Sivas Kurtalan hızlı tren projelerinin yatırım programına öncelikle alınmasına gayret edeceğiz. Samsun Sarp hızlı tren projesini inşallah etüt proje çalışmalarına başladık. Buradan Samsun'dan Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin'e kadar bu projeyi de inşallah bizler hayata geçireceğiz. 2028 yılına kadar mevcutta devam eden 3092 kilometre uzunluğundaki Ankara, Ankara, İzmir, Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Bandırma, Bursa, Yenişehir, Osmaneli, Halkalı, Kapıkule, Yerköy, Kayseri ve Karaman Ulukışla hızlı tren hatlarımızı tamamlamayı da planlıyoruz. Değerli milletvekillerimiz, yüksek hızlı tren projelerimizi ülkemizin dört bir tarafına ulaşacak şekilde yaygınlaştırıyoruz. Değerli milletvekilleri, şuraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Sükunete davet ederek. Türkiye yüzyıl hayalleri gerçek olduğu bir vizyon ifadesini size bahsedeceğim. Bizim hayallerimiz raflarda çürümüyor. Bizim hayallerimiz raylarda hayat buluyor. 48 saatte, sadece 48 saatte rüya gibi bir yolculukla bütün Türkiye'yi trenle gezeceğiz inşallah. Allah-u Teala bunu yapmayı bize nasip etsin.
Ülkemiz genelinde 1015 kilometrelik kent içi raylı sistem hattının 434 kilometresini bakanlığımızca biz gerçekleştirdik. 91 kilometrelik hattın yapımına devam ediyoruz. 384 kilometrelik yeni hattın da planlamasını yaptık. Gayrettepe Kağıthane metrosunu, Bakırköy Bahçeli Evler Kirazlı metrosunu, Sirkeci Kazlıçeşme yaya odaklı yeni nesil kent içi raylı sistem projesini, Kocaeli Şehir Hastanesi tramvay hattını, Halkalı İstanbul Havalimanı metrosunun ilk kesimini hizmete açtık çok şükür.